Bursa Uludağ Üniversitesi Hastanesi'ndeyiz şu anda ve pandemi hastalarının bulunduğu kliniğe doğru gideceğiz. Ancak bu ortamda doktorlar özel kıyafetlerini giyiyorlar ve özel bir şekilde giyilen kıyafetlerle birlikte klinik tarafına geçildikten sonra hastalarına müdahalelerini sürdürüyorlar. Bizler de şimdi o kıyafetleri özel bir şekilde giyip klinik tarafına geçeceğiz.
Göğüs hastalıkları kliniğimizi şu anda bu pandemiye göre yeniden dizayn ettik. Hastanemizde 6 tane pandemi kliniği var. Burası pandemi 4 kliniği. Hastalara sadece bir tane refakatçiye izin veriliyor. Bu refakatçinin de
Pandemi kliniğine girdik şu anda. Doktor ve hastalar ayrı odalardan giriyor ve işte görmüş olduğunuz bu pandemi kliniğinin içerisine geliyor. Şu anda gerçekten hastanenin bu pandemi kliniğinin içerisinin boş olduğunu görüyorsunuz. Çünkü hastaların herhangi bir şekilde çıkışlarına izin verilmiyor ve burada bulunan özel korunaklı sedye sayesinde de durumu kötüleşen hastalar korunaklı bir şekilde yoğun bakıma götürülüyor.
durum kötüleştiğinde hastalara müdahale ederken kullandığımız düzenek. Bu özel olarak dizayn edildi. Herhangi bir şekilde hastanın solunumunun kötüleşmesi halinde entübasyon dediğimiz, artık o kelimeyi herkes öğrendi. Solunum cihazına bağlama işlemi sırasında bu özel dizayn kullanılarak yine sağlık personelinin korunması amaçlanıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Hocam yani biraz moral bozukluğu vardı. O da düzeldi.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Buradasın, bakıyorlar doktorlar burada.
Allah razı olsun hocalarımızdan.
Nasıl geçiyor günün?
Yani şimdi burada hocaların değeri çok yüksek. Fakat biz vatandaş olarak çok <clears throat> bazı şeylere önem vermiyoruz yani. Mesela ben kuru öksürükle geldim. Bazıları ateş var, kusma var, hala gelmiyor. Geldik Ahmet hocamız, Allah razı olsun.
Bu tarafa doğru bakın.
Fransa'da bana bir film çektiler. Ciğerlerimde nokta nokta bir şeyler var dediler. Bana ameliyat kararı verdiler orada. Şimdi anesteziden döndüm. Ben dedim Türk doktorlarına bakılmadan kesinlikle sizin bıçağınızın altına yatmam. Ben geldiğimde 14 gün karantinada kaldım. 14 gün sonra İstanbul'da Zeytinburnu göğüs cerrahisine kaldırdım. Orada kontrolden geçtim. Virüs yok dediler sende. Bursa'ya kızımın yanına evine misafir olarak biraz daha rahatsızladım. Yine geldim buraya. Yurt dışında benim kaldığım bölge Normandiya bölgesi diyorlar. Vallahi hastaneler, doktorlar Türkiye'nin tırnağı da olmaz. Açık konuşuyor. Neden? İşte ben haberlerde de dinliyorum. Lyon kentinde bir arkadaşımız fişini çekmek istiyorlar. Sahipleri razı olmuyor.
Konsolosluk aracıyla Ulaştırma Bakanlığı falan adam geldi Konya'da tedavi görüyor. Adamı ölüme terk edecektiler. Eğer ben de orada olsaydım benim de sonum olacağı oydu yani. Eşim benimle geldi. Allah razı olsun Ulaştırma Bakanlığı'ndan. Konsolosluk aracıyla görüştük. Havaalanına gidebilirsin dediler. Geldiler. Torunlarımın biraz orada, birazı burada yani. Özlemez olur muyum canım? Şimdi Allah var yani. Torun deyince her şey duruyor. Bir de çok düşünler bana. Yani tabii ki özlüyorum. Ben geleli 2 ay oldu. Gençler yanlış yapıyorlar. Eğer bu sokağa çıkma konusunda biz vatandaş olarak görevimizi yapmazsak bu virüs bitmez. Daha da kötü yayılır. Yani herkes bilinçli olsa da sokağa çıkma yasağına uysa kısa zamanda biter bu iş.
Buraya geldim, iyi ki gelmişim yani hocalar şeyler olsun. Hangi testine gerekiyorsa hepsini yapıyorlar. Huylandım, hissetme diye bir şey yok. Öksürük vardı. Genelde ateş diyorlar yani. Ateş bende hiç olmadı. Biraz da halsizlik vardı. Öksürükle geldim. Artık sonumuz Allah hayırlısını nasip etsin inşallah.
Başka bir hastalığınız var mı?
Ben pankreas ve pil ameliyatı oldum. Geçen sene bu zamanlar. Tek bir sıkıntı <laughs> yani iyileşesiye kadar bu odadayız. Başka bir şeyimiz yok. Yani moralimiz iyi. Kalabalık bir ortama hiçbir zaman girmedim. İki arkadaş bile otursak 1 metre mesafeyle oturuyoruz yani.
Mart ayında pandemi hastanesi ilan edilmesiyle birlikte daha öncesinden hazırlıklarımızla biz hazır bir hale gelmiştik. Ve pandemi hastanesi ilan edilmemizde yaklaşık 143 kişilik yataklı bir hastane oluşturduk. Hastane içerisinde bir hastaneyi yaptık. 6 klinikte bir pandemi klinikleriyle, polikliniğiyle, ameliyathanesiyle, yoğun bakımıyla birlikte bir hastaneyi oluşturduk. Bugüne kadar yaklaşık 3500 kişiyi bütün polikliniklerimizde muayene ettik, değerlendirdik ve yaklaşık 450 küsurda insanı yatırarak tedavilerini gerçekleştirdik. Ölüm oranlarımız da oldukça azdır.
İlk hastane ilan edildiğinden itibaren başta başhekimliğimiz olmak üzere tüm çalışanlarımız Sağlık Bakanlığımızın ortaya koyduğu algoritma doğrultusunda gerekli tüm hazırlıkları yaptılar. Acil girişinde triyaj alanından başlamak üzere hastanemizde de bir blok tamamen bu işe tahsis edildi. Normal hastayla pandemi kliniklerinde tedavi görecek veyahut da teşhisi yapılacak hastaların, koronalı hastaların izolasyonu temin edildi. Onun için de oldukça başarılı bir dönem geçirdiğimizi ben gözlemliyorum. Türkiye inşallah dünya tarihine adını yazdıracak bir hamleyle bu koronayı atlatacak diye düşünüyoruz. Rehavete kapılıp Elden gelen tedbirleri bırakmamamız icap ediyor. Her an bir orman yangını gibi tekrar alevlenebilir. Tedbirli olmamızda fayda var. Tedbir, tedbir, tedbir diyorum.